İşletim sistemi kurmak ya da işletim sistemine girmeden çalışması gereken bir programı çalıştırmak için önce bilgisayarınızın CD ya da DVD'den açılmayı denemesi gerekir. Bilgisayarın açılacağı depolama ortamı, açılış ya da İngilizce boot sıralaması denilen bir liste üzerinden belirlenir. Bilgisayar bu listede üst sırada olan bir ortamdan başlayarak içinde yüklenebilir bir şeyler, örneğin bir işletim sistemi olan depolama ortamlarını sırayla deneyip yükleyebileceği bir şeyler bulduğunda bunun üzerinden sistemi açmaya devam eder. Yani bilgisayarınızı CD'den açmak için bu sıralamada en üstte DVD sürücünüzün bulunması gerekiyor. Bu sıralama BIOS'tan değiştirilebilir. Bilgisayarınızın anakartında hangi tip BIOS'un bulunduğuna bağlı olarak ilgili ayarın yeri farklı olacaktır. Biz iki anakartta yapmayı size gösteriyoruz. İlk örneğimiz Asus üretimi bir anakart. Bu anakartta Del ya da Delete tuşuna basarak girdiğiniz BIOS ayar menüsünde Boot başlığı altında Boot Device Priority adlı bir seçenek göreceksiniz. Bunu seçip girdiğinizde birinci, ikinci açılış aygıtı gibi sıralama listesini hemen görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken en üstteki seçiliyken Enter'a basıp DVD sürücünüzü seçmek. İkinci örneğimiz BioStar üretimi bir anakart. Bu anakartta yine Del ya da Delete tuşuyla BIOS'a girdikten sonra Advanced BIOS Features menüsünde onun içinde de Boot Sequence and Floppy Setup yazan bölüme ilerliyorsunuz. Bu alanda First Boot Device, Second Boot Device gibi sıralamayı göreceksiniz. İlki seçiliyken Enter'a basıp CD-ROM seçtiğinizde bilgisayarınız bir sonraki açılışta önce CD ya da DVD sürücünüzü deneyecek. İşiniz bittiğinde tekrar sabit diskinizi üst sıraya alıp CD ya da DVD sürücüyü her açılışta denemeden doğrudan doğruya sabit diskten açılmaya dönebilirsiniz. Bunu yapmazsanız bilgisayarınız her açılışta CD ya da DVD sürücüyü kontrol edecek ve içinde bir işletim sistemi kurulum diski ya da kurtarma yazılım CD'si bulursa sizin Windows sisteminize girmek yerine bunu çalıştıracaktır.